Hah. Maç win abi ya. Şu AK başlangıcını ben bir yerden tanıdım. Pompalı başlangıcını da bir yerden tanıdım. Abi nasıl ölmezsin ya? <laughs> Ne oldu kardeş? Ne oldu kardeş? Kanadını mı kırdılar? Nice. Burası wipe. Güzel, hoş geldin. Şu yayın kutlu olsun.
Adam ayağa kaydı düştü ya. Allah'ım delireceğim. Ne yapıyor oğlum? Ne yaşıyor bu çocuklar? Çocuğun ayağa kaydı düştü kanka. Zıplarken ayağa kayan düşen ilk defa görüyorum. Oyunda şematik nasıl kasılır? <laughs> Onu oyunda değil gerçek hayatta kasıyorsun kardeşim. Çalışıyorsun, çalışıyorsun, para biriktiriyorsun. Kenara atıyorsun, sonra PUBG'ye veriyorsun. <laughs> Şematiği anca böyle kasabilirsin. Bak taktiği verdim, herkese söyleme ha. Pars hoş geldin. 42 ay. Eyvallah. Aramızda kalsın ha bak. Herkes öğrenirse sıkıntı. Şematik ne işe yarıyor? Silahları güçlendiriyorsun. Yani güçlendirmiyorsun da skinlerini işte böyle şekilli şukurlu hale getiriyorsun. Bak mesela şu normalde bu M4'ün bir seviyesi böyle değil. Böyle ışıltılı mışıltılı kill sayaçlı falan değil. Sade bomboş bir M4. Şematikle polimerle bunları geliştiriyorsun. Tabii o şematik polimer dediğim. Ohoho. Ohoho. Selamlar aleykümselam, hoş geldiniz. O piki bekliyordum ya. Heyecanlı bir elemandı.
Burası okey ya. Wipe'ı verdik bence burada. Ne var ya, şunu tamir etsek ya. Prestij varmış. Güzel. El bombası. Telefondan iyidir abi. Devam. Aşağıdır, iyidir. MK isterdim de MK çok zor çıkıyor bu haritada ya. Bilmiyorum ama MK aşırı zor çıkıyor. O da yok MK. AR de yok. Bomboş loot kanka. Hayat sana güzel. 29. ayın kutlu olsun. Teşekkürler. Bu skinler ne abi, hiç sorma ya. Hiç mi hiç sorma yani. Oyunun en son geldiği yer bu işte. Böyle skinler mikinler havalarda uçuşuyor.
10 10. O nasıl olur? TPP dün konuştuk bunu uzun uzadıya ya. Oyunun TPP olması bence çoğu oyuncunun oyunu bırakacağını düşünüyorum. Bırakmasına sebep olur. TPP olması hoş olmaz. Tabii zaman gösterir yani. Sanmıyorum bir anda oyunu full TPP'ye çevireceklerini ama PUBG biraz manyak ya bu konularda. Ne yaptığı belirsiz. Yazı sistemi kaç K kanka, hesapla bilmiyorum ki. Gördüm. Compis Forbidden mı? Ops. Flash Hider is better actually. Ne sıkıyordu? Tam kompu sormuş da niye kompansatör almıyorsun yerden diye ama bence dikey ile Flash Hider. Ama bunların şeyleri var ya, böyle uyumlulukları var. Valla bana sorarsan dikey ile Flash Hider çok tatlı uyumlu oluyor. Pembe ile kompansatör uyumlu oluyor pembe tutamaçla. Hızlı tutamaçlarla yine kompansatör güzel oluyor. Aşırı tatlı.
Aga hoş geldin. Altı kutlu olsun. Beklerim arka tarafı. Aga hoş geldin. Üstüne Emir. Emircişko. Üçüncü ayı. Ya bu arada bu oyunu ilk galiba TPP yapsınlar. Hayırlısı diyelim abi. TPP yapacaklar zaten böyle böyle olursa. Ama bilmiyorum, ben TPP olursa devam etmem gibi. Çok fazla partner söylüyor oyun eğer TPP olursa devam etmeyeceğim diye PUBG partnerleri bu şekilde yorumlarda bulunuyor ancak hayırlısı. Arka tarafı tuttuk ama giden yok. Az daha bekleyelim. Tamam devam ya.
Bu sağ dağdan mı oynasak? O alan da çok kötü yerde bitiyor ya. Vallahi billahi çok aşırı kötü yerde bitiyor. Yani ev alacağız bir tane şuradan. Evin yarısı yok zaten oğlum, bu ne? Evin yarısı nerede kanka? Oğlum evin yarısı nerede kanka? Bazuka ne? Yarısı yok. <laughs> Aa, ben oynadım buraya ya. Umurumda değil şu an. Buradaki çocuğu vurdu bu arada. Biraz umarsızca saldırıyorum ama. Gördü ya. Gördü, bir de buranın yarısı yok. <laughs> Burada da yok ha. BK nerede? Buraya bir yere düştü ya. Tamam, güzel attı onu. Çocuk çıkmak zorunda. Ben buna bir bazuka... Kanka bu niye bug'lı burası lan? Sağlam bug'lı ha bu arada. Aha, adam bize oyun yapıyor. Bir arka çekelim. Wow. Sen var ya çakala bak, bir de soktu bombayı ha. Attı yani. Evin yarısının olmamasının avantajını kullanacağım şimdi. Düşün. <laughs> Yani olmayan... Wow, burası çok fena bug'lı. Olmayan evden peek atıyorum. Olmayan evden selamlar. Keşke bu mekanik bütün haritalara gelse ya. Keyifli bir mekanik bence. Rezon falan düşünce böyle bir yarık açılıyor. Güzel oluyor. Pardon.
Hepsinde de sniper var arkadaş yani. Sniper olmayanlara tek atıyorlar galiba. Uf. Yarık değil obruk oluşuyor abi. Allah bende o terimler yok. <laughs> Artık girişik bir şeyler deniyor kardeşim de. <laughs> Ha, giriyor çıkamıyor, giriyor çıkamıyor. Parmaklar dönmüyor. Oğlum bunun da yarısı yok. Ya çok iyi abi. Red Zone düştüğü yerler çok güzel cover oluyor. Bombayla daha da derinleşiyor mu? Sanmıyorum ya. Bence max hali bu. Yani hadi şu maçı bir dinleyelim bari. Çok beklemeli bir yavaş bir maç oldu ama ya Sanhok başka türlü oynamıyor ki artık. Herkesin üstüne koştuğu senaryo yok eskisi gibi. Millet pozisyon almayı falan biliyor. Bir de pozisyon yok. Oyunun bittiği yerde de çok doğru düzgün oynar yok. Burada Linux var. Bu ne lan? Bayağı vurdum çocuk. Hala daha bana mısın demedi. Abi yapma. Yapma kanka. Nasıl ben arkalıyorum? O sol taraftaki fight'ta kim kazandı? Onu diyeyim. Dur şurayı ben alayım da sen alama ya. Oğlum bu ne? Adam Groza nereden çıktı acaba? Oğlum adam pusuyor kanka. Bana mısın demiyor ya.
Yok yani adam gaz yiyor, molotof yiyor. Yani molotof yanında, gaz yanında. Abi ben hit attım. 5. hiti falan yedi. Bana mısın demiyor ya çocuk. Vuracak ya Allah vuracak yani. Güzel maçtı ya. GG. 11 kelime. GG. Size çok teşekkürler YouTube tarafı. Pubg.com desteğini unutmayın. 10k days ile sizleri destekleyebilirsiniz. 11 kill. 10k days. Güzel bir tane de kutu açalım sonunda. Böyle güzel. Ne lan böyle morlu morlu A class falan diyor. Ayıka. 80 BP hiçbir şey vermedi. Şuna bakalım. Bir tane daha açalım. Altın. Bu ne kanka? Bu mu gerçekten hocam? Bu mu hocam? GG.